Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube saygılar, sevgiler. Abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz. Şimdi onlara kıvırcık verdim. Ee, bu ateş tuğlasından verdim. Bugün uçurmadım, dinlendirdim. Yemi bir yere attım, bir yukarı attım. Zaten itman yaptılar. Durum bu. Eşe ayırdıklarımı saldım. Şimdi o eşe ayırdıklarımı da kapatacağım eşe. Eşe kapatacağım. Durum bu. Sularını tazeleyeceğim. Bir de yavruları kontrol edeyim. Sabuni yavruya yem kusmuşlar mı? Arap'la o mavi eş de ayırıyorum onları. Şekeriyle maviyi vuruyorum. Arap'la ön tepe miskiyi vuruyorum. Bunlar da herhalde şekeriyle, yok şekeri burada. Ayıracağım bunları. Eş alıyorlar ama şimdi bir daha ayrı ayrı çıkartacağım onları. Birbirlerini göstermeyeceğim. Aralıktayız. Ocak, Şubat, Mart. Mart'ta ya da Nisan'da yavru yumurtayı keseceğiz. Ta şeye kadar. Eylül, Ekim'e kadar. Nisan'da yavruyu kesip belki Ramazan'da keseriz yavruyu ya. Ramazan'da yavrularla uğraşamayız. Bilmiyorum, bakacağız. Şu mavi betonla kırılıyor, bir kendine geliyor. Gelin kedi alması gel. Bugün ilaçsız sade su vereceğim kuşlara.
Dişileri ya da erkekleri buraya koyacağız. Diğer kısım da burada olacak. Şey de yapabiliriz belki. Bu tarafa da kuş koyabiliriz. Çünkü bura kapalı olacağı için. Durum bu arkadaşlar. Böyle. Yeni abonelerin elleri dert görmesin. Eski abonelerin de beğenen eller de, yorum yapan eller de. Sağ olun, var olun. Bir de artık demir kümes arsa indirme zamanı geldi. Demir kümes indireceğiz. Tabii elemasyona gideceğiz de hangilerini eleyeceğiz bilmiyorum yani. Neleri eleyeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Belli damızlıklardan ve yavrulardan bırakacağız. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.